Sektörde, kamuda bir milyar dört yüz T L Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ikramiye geliyor. Ayrıca Engelsiz Türkiye olarak da iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört seçimlerinde engelli kardeşlerimizin yaklaşık on milyon engellinin oy kullanarak Türkiye'nin kaderini belirleyecektir. Evet, soruları da okuyacağım. Sema Kahraman diyor ki, Mustafa abi, Yozgat'tayım, anaokulu öğretmeniyim, bir çalışma var mı? Var. Anaokulu öğretmenleri içinde en az on beş yıl öğretmenlik yapan engelli öğretmenlerimizin dört bin lira gibi düzgün bir gelirde emekli olmasını sağlayacağız. Hak işi destekleyelim. Birlik beraberlik içinde omuz omuza verelim. Bakın böyle el ele tutuşalım. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte Engelsiz Türkiye Harekatı olarak her engelli annesine aylık iki bin altı yüz T L maaş gelecek. Engelliler Türkiye'deki engeli kaldıracak. Bakın bir bardak çay içiyorum. Bu çayı içebilmek kolay değil arkadaşlar. Bugün bir bardak çay yetmiş milyon olmuş. İnşallah biz bu ülkede otuz beş milyona vatandaşımıza çay vereceğiz. otuz beş milyona. Hep birlikte yaşanacak bir Türkiye için. Paylaşalım, destek olan yüzde seksen iki engelli olan bir kardeşimiz varmış. Ee, Edirne Keşan'da. Bakın açık konuşuyorum. Beyaz eşya, koltuk takımı, oturma takımı, yatak odası, televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesinde engelli kardeşlerimizin Ö T V ve K D V indirim hakkı var. Cep telefonunda da. Bir gidin buzdolabı alın, indirim hakkınız var. Bu hakkınızı söyleyin. Uygulamıyorlar, söyleyin. Sağlık çalışanları. beş yıl çalışan bütün sağlık çalışanları engelli kardeşlerimiz erken emekli olma hakkına sahiptir. Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nde. Bakın Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nde dağda, bayırda, obada çok ağır mücadeleler veriyor. Bizim sağlığımız, bizim geleceğimiz için. Türkiye Silahlı Kuvvetleri personeli kırk dokuz yaşında emekli olma yasası geliyor. Ona göre iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte Engelsiz Türkiye Harekatı olarak Türkiye genelinde seksen bir ilde on milyon